Bana bak. Eğer ben bakmazsan seni bir daha da bu eve sıkıştırmam.
Neyi yapalım?
Kızıştırmam. Ona göre haberin olsun.
Haberim olsun, haberim olsun. Ha, haberlerden sonra senin olsun da. Haberleri bir dinleyeyim de. Haberlerden sonra senin olsun. Aç yatınca da dinle. Aç bir haberleri dinleyeyim aç da.
Dur halamız çıkıyor.
Ee, adam hadi ya hadi. Haberleri dinleyeyim aç. Ben açarım şimdi oraya. Bilemiyorum aç. Aç. Lan habere gidiyor lan. Aç.
Götüreyim.
Bitmedi daha haberler bitsin de ondan sonra sen aç ha. Senin olsun.
Seni şımardın.
Aç ki. Beni kızdırma gari, beni kızdırma gari, beni kızdırma. Kırarım her tarafını bak. Haberleri aç. Hadi. Haberleri aç. Kaçma, nereye gidecek oturuyor, haberleri aç. Yatalım. Ana, bana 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 bana.
Al işte.
Allah bana lan. Gel lan.
Allah kahretmesin seni. Allah kahretmesin seni. Dur.
Bir gel buraya bak lan da bir gel. Gel bakalım buraya buraya gel kaladı kaladı kaladı. Gel. Gel.
Dur hadi işte ağla.
Gel gel. Gel diyecek mi adam? Gel. Şunu bu var, şunu bu şunu bu kız.
Seni dövdüm.
Nereye gitti bu?
Anne, seni dövdüm.
Ha buradan.